Evet arkadaşlar, bugün Batı Marmara FK ve <clears throat> diğer Hidayet Spor Kulübü'nün maçı var. Evet, tokalaşıyorlar. Şimdi taş kağıt makas yapacaklar top mu kale mi diye.
Top.
Evet, iyi topu seçiyor. Kale seçti, tamamdır. Kale ve toplar seçildiğine göre, top ve kaleler seçildiğine göre maç başlıyor. Evet, Yiğit'ten ilk saniyeden şut geldi. Evet. Gole çok yakındı ancak başaramadı. Evet, Can başlattı. Out kullandı. Can ilerliyor. Can 1 ve 1. Şut ve gol! İlk dakikadan golünü atıyor. Can. Evet, ilk golü Can atıyor. Maç yeniden başladı. Yiğit'ten gene bir deneme ancak taça gidiyor. Evet. Can. Taçını kullanıyor. Çift vuruş olduğu için. Evet. Can. Topu aldı. Yiğit'i geçmeye çalıştı ancak geçemedi. Evet. Can korneri kullandı. Kendine başladı ve dağlara taşlara gidiyor.
Şunun yüzünden.
Evet.
Ayağım takıldı.
Çalı Bey. Can'ın gol atmasını engellediniz. Ne düşünüyorsunuz? Tamam. Evet. Evet. Yiğit başladı. Direkt şutunu çekti ancak taça gitti. Evet. Sahada bir kedi var. Yiğit taçını kullanıyor. Ve şu an karşı karşıyalar. Yiğit şutunu çekiyor ancak korner. Evet. Can topu kurtarıyor. Ne düşünüyorsunuz topu kurtarmanız hakkında?
Bir şey düşünmüyorum ben.
Nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Neyse. Evet, Yiğit korneri kullanıyor. Çift dokunuş olduğu için Can topa dokunamadı. Yiğit topa dokundu.
Hocam. Bak. VAR'a gidiyor.
Evet, VAR'a gidiliyor. VAR. Bana göre Faul değil. Maça devam edilecek.
Ya bir git ya.
O zaman.
Can. İlerliyor. Boş kale. Boş kale, atabilirse gol gol. Can golünü atıyor. Evet, Can ikinci golünü de attı. İkinci golünü de attınız. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Gitme.
Sen de beyinsiz bir... <laughs> Maç başlıyor. Yiğit maçı yeniden başlattı. Şu an çok yakın kaleye. Yiğit'e pası verdi resmen. Yiğit ilerliyor. Kale bomboş. Atarsa gol gol. Mükemmel bir gol. Boş kale. 2-1. Batı Marmara Spor Kulübü 2, Hidayet Türkoğlu Spor 1. Evet Can. Evet, maç başladı. Ve evet, Yiğit sarı kart alıyor.
Penaltı oğlum ya, ne sarı kartı?
Ya penaltı mı?
Evet.
Hadi ama.
Maç başladı. Evet Can. Topu kontrol edemedi. Yiğit vuruyor. Ve direği alıp geçiyor. Evet. Evet Can. Out kullandı. Can ilerliyor. Yiğit açıldı kalesinden. Şut ve gol! Üçüncü golünü atıyor. Taraftarlar çok heyecanlı. Şu an canlı izleyen iki tane kişi var. Biri var, diğeri de seyirci. Sevincini yapıyor Can.
Bu ölen bir futbolcu insanı.
Evet, mükemmel bir gol attı. Evet, maç yeniden başladı.
Hocam ne kadar bekliyor?
Evet.
Yeter ama.
Bekleyebilirim.
Hayır, 10 saniye süre var.
Yeter ha.
Ya hakem ne çaldı ya?
Evet. Can topu kaptı. Kaleye şut çekseydi goldü. Topuk. Can dışarı vuruyor.
Evet, maç Yiğit'in out'uyla başladı. Yiğit aşırtma gol deniyor. Ancak Can izin vermiyor. Can kaleye doğru ilerliyor. Yiğit'le karşı karşıya. Yiğit'i geçerse gol. Yiğit'i geçemedi. Yiğit, Yiğit şutu çekti. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Evet. Can vurdu. Yiğit'ten sekti. Ve dışarı çıktı. Can şimdi taçını kullanacak. Evet. Can taçı kullandı. Topu ancak gidemedi. Ve Yiğit son anda kurtardı topu. Yiğit. Gol! Can mükemmel bir gol atıyor. Gol atıyor Can mükemmel bir şekilde. İlk önce Yiğit'i geçiyor. Sonra golünü yapıştırıyor.
Ama iyi.
Şu an 4-1 Batı Marmara 4, Hidayet Spor 1. Evet, Yiğit maçı başlattı. Yiğit vurdu ve gol! Yiğit 4-2 yapıyor maçı. Maç yeniden başlıyor. Şu an skor 4-2. Evet, Can yeniden başladı. Mükemmel bir topuk golü. Böyle bir gol görülmedi. İnanılmaz bir gol. Orta sahadan topukla attı. Mükemmel bir gol. Skoru 5-2'ye çıkardı. Ve farkı 3'e çıkardı. Video arkasında küfür ettiği için bir sarı kart daha alıyor.
Kırmızı oluyor.
Ve kırmızı ve kırmızı artı bir gol diyor.
Bir tane daha kırmızı bas.
Artı bir gol yiyor Yiğit. 6-2 oluyor.
5-2 oluyor.
5-2 oluyor.
Ha, 6.
6-2 oluyor. Başlat. Evet, Yiğit maçı yeniden başlattı. Şut ve direğin yanından gitti. Evet. Evet. Can kaleye doğru ilerliyor. Yavaş bir şekilde.
Çekmiyorum.
Can geri geri ilerliyor. Evet. Can rakibiyle resmen alay ediyor. Topukla şut ancak Yiğit engelledi. Evet. Can. Can topuk vuruyor ancak dar açıda olduğu için atamıyor. Taç.
Seçini kullanıyor. Lan artık. Evet. Çift dokunuş olduğu için Can elleyemiyor. Evet, Yiğit ilerliyor. Yiğit ilerlemiyor. Top ilerliyor. Yiğit topu çekti. Şut ve direkten gitti. Direkten sekti. Evet, Yiğit küfür ediyor ve bir sarı kart daha alıyor.
Vallahi bir tane daha var. Hadi. Bir tane daha ver de döveyim.
Evet. Can topu sektiriyor. Topu sektirmeye devam ediyor. İlerliyor. Şut. Büyük bir farkla dışarıda. Evet, Yiğit out kullanıyor. Yiğit'ten aşırtma ve dışarı çıkıyor. Şimdi out'unu kullanıyor. Kendine başladı. Can ilerliyor. Dışarı atıyor. Can ve topu uzaklaştırıyor. Yiğit taç kullanıyor. Çift dokunuş. Yiğit topu yerine çekti. Evet, Can'ı çalmadı ve gol! Yiğit 5-3 yapıyor. Skoru eşitleme çabasında Yiğit. Evet, sonuncu dakikalara giriyoruz. Son 4 dakika kaldı. Bunu kullanıyor. Kendine başlıyor.
Trabzonspor'u zaten yendik, ağlıyor.
Evet. Can uzaktan vurdu. Ancak hedefini bulamadı. Yiğit ilerliyor. Şut! Ve büyük farkla dışarıda. Can ilerliyor. Kaleye doğru ilerliyor. Kaleye yaklaştı ve sol ayakla mükemmel bir gol daha attı. Farkı geri 4'e çıkardı. 7-4 oldu. Batı Marmara 7, Hidayet Spor 3.
Dur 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 tekrar. Tam düzgün çözecektim başladım tekrar.
Evet, Yiğit maçı başlattı. Şutunu çekti. Dışarı çıktı.
Evet. Can ilerliyor. Ve topu Yiğit'e kaptırdı. Yiğit ilerliyor. Yiğit şut ve gol! Yiğit farkı 3'e indiriyor. Skor 7-4 yapıyor. Aman Allah'ım, resmen gol gösterisine geldik. Evet, maç başlıyor. 7-4 skor. Evet, Can Yiğit'in beşinden geçirmeye çalıştı. Başarısız oldu. Topu uzaklaştırdı. Evet, Yiğit şutu uzaktan çekmeyi deniyor. Ancak başarısız oluyor.
Ya!
Evet, Yiğit topu tekrar kaptı. Yiğit şut, Can gene engelledi.
Top dönüyor.
Yiğit bir tane daha şut ancak top dışarı gidiyor. Can out kullan kendini başlattı topu. İlerliyor. Yiğit'i geçmeye çalıştı. Evet.
Devam.
Can kaleye çok yakın. Can Yiğit'i geçiyor. Yiğit'e bir çalım. Yiğit'e bir fake attı. Şut! Yiğit engelledi. Evet. Can Yiğit'i geçmeye çalışıyor. Yiğit taça attı.
Uy. Uy.
Evet. 90. dakikadayız. Artı bir verdi hoca. Bir dakika, en az bir dakika daha oynanacak. Evet, Yiğit'ten uzaklardan bir şut, direğin yanından geçti.
Ya yok topu.
Can top kendine başlattı. Soluklandı. Yiğit'e çalım atmaya çalışıyor. Yiğit'in beşinden geçirtti. Mükemmel bir çalım attı. Evet, Can Yiğit'i geçmeye çalışıyor. Evet. Can topu ayağında çeviriyor. Yiğit Yiğit'i geçmeye çalışıyor ancak Yiğit izin vermiyor. Şut. Çok kötü gidiyor. Çıkmadı. Yiğit ilerliyor. Yiğit şut. Son anda. Evet. Evet. Sonlara geldik. Evet, çıkmadı hala.
At gitsin at.
Evet, 7-4. Bakalım skor açılacak mı yoksa aynı mı kalacak? Son atak. Evet. Can Yiğit'i geçmeye çalışıyor. Şut ve dışarıda. Maç bitiyor. Evet arkadaşlar, 7-4. Batı Marmara FK 7, <clears throat> Hidayet Spor Kulübü 4. Maç bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.